Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizinle en popüler oyunlardan biri olan, çok sevilen buz kırma oynayacağız.
Buz kırmaca.
Penguenimiz burada. İlk ben çeviriyorum ve çevirdim. Bismillah, beyaz geldi. Şarkımızı da şöyle göstereyim. Şöyle. Burada beyaz çektim. Bu gelirse pas, mavi, istediğiniz rengi çekiyorsun. Bana beyaz geldi tabii ki.
Yani arkadaşlar bak, beyaz beyaza vuruyorsun.
Hile yapmayacağım.
Mavi maviye vuruyorsun.
Bak, penguen düşerse de sıkıntı yok. Altındaki bloğun kırılması gerekiyor. Bana beyaz geldi, hemen beyazı vurarak başlıyoruz. Dokunduğunuzu almak zorundasınız.
Ben çeviriyorum.
Çevir boz.
Çeviremedim arkadaşlar.
Beyaz. Sana da beyaz geldi.
Beyaz geldi.
Ben çeviriyorum şimdiden. Pas geldi bana.
Tamam, ben tekrar çeviriyorum. Tekrar beyaz geldi.
Bana tekrar pas geldi. Arkadaş bu ne iş?
Bana da pas geldi. Ya Deniz'e de pas geldi. Bana yine beyaz geldi.
Bana yine beyaz. Bana da beyaz geldi.
Arkadaşlar çok titriyor.
Pul alacağım. Bana da beyaz gelmişti.
Düşürdüm. O gitti ama bu gitmedi.
Evet, bu gitmedi arkadaşlar.
İstediğim renk. O zaman ben şunu patlatayım.
Vur bir tane. Bana mavi çıktı.
Aa arkadaşlar zor zor gitti.
Bana mavi çıktı, şunu vurdum.
Ay, bana beyaz.
Çevir.
Bekle, çeviremedim.
Çeviremedi.
Beyaz.
Beyaz.
Ah, kurtuldum ya.
Mavi geldi.
Şunu vurarak kurtulacağım.
Ben de şunu buraya kurtulmayı düşünüyorum.
Mavi geldi.
Şunu buraya kurtulmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bana ne gelse kaybettim ya. Mavi.
<laughs>
Arkadaşlar penguen titriyor.
Az pengueni bırak.
Arkadaşlar o gidecek mi?
Altındaki düşmedi.
Kaybettim.
Ve bu oyunun kazananı ben oldum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.